Limandan herkese selamlar arkadaşlar. Çekim yapmaya devam ediyorum. Labarna, Sülün, Barkın, Balırak, Dolphin, Yeni Gün, Süleyman Atmaca, Sevcan, Recep Usta, teknelerin isimleri. Alp Ateş var bir de. Arda Çelik var. Burada iki tane daha bankamatik koymak için yer var. Bir tane birine Finans Bankı koyarlar herhalde. Diğeri de artık hangi bankadan anlaşmışlarsa o getirir koyar. Bundan sonra Şarköy'de para çekme yeri burası. Tabi bankaların, Şarköy'de şubesi olan bankaların önlerinde de kendi ATM'leri var zaten istisna. Bu ekstradan. Görüyor musunuz yürüyüş yapanların kalabalığını? Yazın burası böyle kalabalık olmuyor zaman zaman. Hava güzel diye herkes yürüyüşe çıkmış. Şimdi burada trafik sıkışacak. Nasıl geçeceğiz?
Al beni böyle karizma şey.
Şimdi buradan aşağı inelim. Biraz havamızı değiştirelim.
Star Büfe'nin orası. Yazın genelde burası birçok kişinin mekanı. Her mekanın müdavimleri oluyor. Ben de bir ara buraya çok gelirdim. Şimdi buraya kadar yürümeye gözüm kesmiyor. Son zamanlarda burayı boşladık. Güney'in oraya gidiyorum. Yakın diye. Yoksa burasını seviyorum ben. İşte buranın kötü tarafı bu dalga kıranları yaptıktan sonra buraları yosun toplamaya başladı. Bayağı bir hem de. Bu hem koku yapıyor hem kirlilik oluşturuyor. Az önce ben yürüyüş yaparken belediye çalışanları kepçeyle bu yosunları topladılar ama gene birikmiş yosunlar. Bunun önüne geçemiyorlar. Bence bu dalga kıranlar gereği yoktu. Yapılmasa daha bile iyi olur. Yosunlar hiç olmazsa yer değiştirirdi. Şuradan dönelim de hızımızı alıp şu bayıra öyle çıkalım. Dalgalanan bakın burası çökmüş. Evet. Şimdi biraz hızlanalım. Buradan çıkmak için. Bisikletten artık ses gelmeye başladı sağından solundan. Bisiklet beni bıraktı ama ben onu bırakmıyorum. Havayı güzel bulanlar oturmuşlar, sohbet ediyorlar. Bisikletleri çekmişler. Atmışlar sandalyeleri. Gerçekten keyfini çıkartmak için güzel bir gün.
Merhaba. Bir takipçiye salladı ama çıkaramadım kim olduğunu. Maske de var, şapka da var. Kusuruma bakmasın. Videoyu izliyorsa kusuruma bakmasın. Kafamıza selam verdik ama kim olduğunu çıkaramadık. Evet, Atatürk silüetinin oraya geldim. Bir değirmene kadar kısmetse gideceğim. Sertaç Bey merhaba.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ ol. Nasıl? Evet, çekeriz çekeriz. Dönüşte nasip olsa çekeriz. Değirmenden mi dönelim? Maske var ama takipçiler tanıyor. Nasıl oluyorsa.
DM'ye kadar geldik. Hedefimiz buraya kadardı. Buradan şimdi biraz deniz kenarından çekim yapayım. Ondan sonra döneceğim. Şuradan inelim. Değirmen orada. Deniz kenarında çok mükemmel bir görüntü var uzaktan. Hoşuma gitti. Bir de yaklaşıp çekelim. Görüyor musunuz denizi arkadaşlar? Denizin berraklığını, temizliğini. Arkadaşlar burada bu videoyu bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.